Size göre en başarılı kötü adam ya da antagonist kim? Aizen mi? Ya da belki de Lelouch. O da olmadı, tamamen farklı biri. Orası tartışmalı ve kişiden kişiye değişen bir konu. O yüzden bu videoda sadece antagonistler arasında benim için ayrı bir yeri olan Otto Apocalypse'i inceleyeceğim. Kaldı ki merak etmeyin, diğer antagonistler hakkında da video yapacağım. Bu video aslında o serinin ilk videosu olacak. Vakit kaybetmeden başlayalım. Otto Apocalypse. Kiminizin nefret ettiği, kiminizin sevdiği ya da saygı duyduğu, bazılarının ise adını bile duymadığı bir karakter. İnsanlar ona genelde ana kötü karakter veya anti-hero etiketi yapıştırıyor. Lakin benim için bu yakıştırmalar tam anlamıyla saçmalık. Kimse hikayeyi okurken dikkat etmedi mi? Püh size. Peki Otto ne o zaman diye sorduğumuzda açıkçası net bir kelime seçmek çok zor. Kendisini tanımlayan muhtemelen en yakın terim antagonist olurdu. Antagonistler genelde ana karakterin görüşüne karşıt olan karakterler ya da karakter gruplarına verilen isimdir. Bu bakımdan Otto'yu ele alırken akla gelebilecek sorular genelde şöyledir. Bu karakter neden en yakın arkadaşlarını, hatta tüm dünyayı bile karşısına almaya cesaret ediyor? Neden bunca kötü şey yapıyor? Ya da bu adamın nihai amacı nedir? Peki Otto hakkında çok daha fazla soru sorabilirsiniz. Ancak bu videoyla hem aklınızdaki soruları cevaplamayı hem de karakteri anlayışınızı artırabilmeyi umuyorum. Evet, gelin sizi her şeyin başlangıcı, yani Otto ve Kalen Castellana'nın tanıştığı ilk zamana götüreyim. Otto'nun çocukluğu ailesindeki OE'ler sayesinde oldukça kötü geçti. Tam da bu kötü dönemde dünyasına ışık tutan ve onu karanlıktan kurtaran Kalen'le tanıştı. Kalen onun için o kadar özeldi ki sanki dünyada bulunan tek güzel şeydi. İnsan adı verilen çöplerle dolu olan bu dünyadaki tek güzellik. Otto Kalen'i tanıdıkça ve ilişkileri derinleştikçe Kalen Otto için bir kahraman, hatta dünyası olmuştu. O karanlık döneminde tek iyiliği ondan görmüş, adeta ışığını bulmuştu. Ya tamam tamam biliyorum. Önce sakin olun. Simp diyeceğinizi biliyorum ancak demeyin. Çünkü olay tam olarak öyle değil. Ama biraz da öyle gibi. Çünküsüne gelecek olursak Otto'nun hissettiği duygular karşı cinsten hoşlanmaya da benzese çok daha karmaşık ve saf bir formdaydı. Yani teknik olarak evet, Otto belki Kalen'den hoşlanıyordu ama birazcık değişik bir şekilde diyebiliriz sanırım. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu güzel günlerin de sonu elbette gelmişti. Otto o gün Kalen'i kaybetmiş, dünyanınsa kaderi kökten değişmişti. Kalen yaptığı yasa dışı kahramanlık maceralarının sonucu Şiçkal tarafından ihanetle suçlandı ve idama mahkum edildi. Peki Otto ne yaptı? Sırf Kalen kaçabilsin diye bir canavarı masum insanların üstüne salıverdi. Sonuçta o zamanlarda bile insanlar Otto'nun gözünde insan değildi. Belki de insanlığın kendisi bile onun gözünde koca bir leke ya da kirden ibaretti.
Lakin Kalen farklıydı. Bu yüzden onun kaçabilmesi için gözünde kirden ibaret olmayan masum insanları kurban etmek çok zor gelmemişti açıkçası. Ancak Kalen kaçmaktan ziyade bu insanları kurtarmayı seçince Otto kendisi için bu dünyada güzel olan tek şeyin yok olmasına sebebiyet verdi. Otto belki bu zamana kadar Kalen'e sevgi, hayranlık, saygı gibi hisler besliyordu. Lakin Kalen'in ölümüyle birlikte büyük bir suçluluk duygusu içini kapladı. Otto'ya göre Kalen böyle bir ölümü hak etmiyordu. Peki bu suçluluk duygusu Otto'yu çıldırttı mı? Hayır. Aksine Kalen'in kaybı onun en büyük motivasyonu haline geldi. Madem bu dünya kendisinin sevdiği tek şeyi aldı, o da dünyadan geri almasını bilirdi. Ve böylece Otto'nun 500 yıldan fazla süren macerası başladı. Yıllar içinde edindiği bilgiler ana planı olan Kalen'i diriltme planını yavaşça besledi. Hikayeyi düzgün okumayan bazı kişiler Otto'nun Kalen'le birlikte olmak istediğinden veya sadece onu sevdiğinden diriltmeye çalıştığını düşünüyor olabilirler. Ancak ben böyle düşünen kişilere en içten saygılarımla orta parmağımı kaldırıyorum. Kalen'i diriltme saplantısı aslında basitçe Otto'nun bencilliğinden ibaretti. Ki bu konuya daha sonra değineceğim. Şimdilik Otto'nun kişiliğiyle devam edelim. Otto baktığınızda diğerlerinin onu kötü olarak çağırmasına izin veriyor. Çünkü nefret ona göre kendisinin hak ettiği tek şey. Yaptığı her şeyi kendi doğrusu için yaptığını kabul etmesi bir yana, onların kötü olduğunun da bir o kadar bilincinde. Ne yapmış ki abi bu adam diye sorarsanız kısaca işlediği suçlardan bir bahsetmemiz gerekirse masum insanların hayatını sayısız kere riske atması, Honkai direnci olan çocuklar üstünde ekstrem <laughs> deneyler yapması, çocuk peydahlamak, yasa dışı klonlama vesaire vesaire ekranda akıyordur zaten. E abi Otto bu kadar mı yani? Sadece kendi doğrusundan ya da kötülükten mi ibaret diye soracak olursanız elbette ki cevap benim için hayır olur. O yaptıkları bir kenara atıldığında inanılmaz çeşitli özelliklere sahip bir karakter. Zekası ve bilgeliğinden hiç bahsetmiyorum. Çünkü en önemlisi azmi ve kararlılığı. Hatta sırf bu özellikleri sayesinde kader, ölüm ve yaşam gibi konseptleri, evreni ve nihayetinde Tanrı denen şeyi de yenerek kendi bencil amacını gerçekleştirmeyi başarıyor. Bu süreçte kandırdığı insanları saymazsanız neredeyse yapayalnız yürüyor Otto. Nefret ettiği ve yanlış gördüğü insanların aksine yalvarmıyor ya da dua etmiyor. Sadece amacına doğru ilerliyordu. Otto bir bakıma Nietzsche'nin işte böyle buyurdu Zerdüşt eserindeki Übermensch yani süper insan tasviri gibiydi. Nietzsche bu tasvirde insan iradesinin değişimin anahtarı olduğunu ve yeterince güçlüyse her şeyi aşabildiğinden bahsediyor. Ki bu benzetmeyle ilgili olarak sayısız anime görebiliyorsun. <coughs> Gurren Lagann.
Elbette bu kişiler aynı zamanda kendi doğru ve yanlışlarını belirleyebilen ve onları takip eden kişiler olarak karşımıza çıkıyorlar. Ne tesadüf, değil mi? Değil. Hazır iş felsefelere gelmişken bahsetmem gereken farklı bir noktaya geçebiliriz. Çünkü Otto ile aynı felsefeyi paylaşan ancak amacı ve görüşü onun tam zıttı olan bir karakterimiz var seride. Bu kişi ise namı değer K423 ya da Kiana Kaslana. Otto dünyayı ne kadar kaotik, acınası ve kötülük dolu olarak görüyorsa, ki bu bana birazcık The World After the Fall'daki Jaiban'ı da hatırlatıyor. Kiana ise tam tersine dünyayı uğruna savaşılabilecek güzel ve korunması gereken bir yer olarak görüyor. Ki bu iyimserliğinin kalenin genlerinden geldiğine hemen hemen eminim. Hikayeyi adam akıllı okuyan herhangi bir insan evladı ikisinin aynı felsefenin farklı ve kendilerine has olan versiyonlarını takip ettiğini görür diye düşünüyorum. İkisi de özünde her şeyi aşan iradeyi baz alıyorlar ve kendi doğrularını, yani dünya görüşlerini takip ediyorlar. Ve burada dipnot düşecek olursam Otto tamamen her şeyden ya da herkesten nefret etmiyor. En çok sevgi duyduğu insan olan kalenin parçalarını ya da iradesini taşıdığını düşündüğü Teresa, Fuha, Durandal, Welt, Kiana gibi insanlara gerçekten saygı duyuyor. Otto'nun planı hiçbir zaman kazanmak değildi. Aksine Kiana'yı yaratması bile kendisinin karşısında duracak bir kahraman olması ve elbette onu Herrscher of the Void'in gücüyle yenebilmesi içindi. Yegane sebebi ise Will of the Honkai ile yaptıkları anlaşmaydı. Basitçe Otto, Imaginary Tree'nin sonsuz enerjisine sahip çok kudretli, hatta tanrıvarimsi bir güce sahip de olsa kendi deyimiyle zincirlenmiş bir köleden farkı yoktu. Anlaşmadan kurtulması için yenilmesi gerekiyordu. Elbette ki ana amaca giden yolda irili ufaklı birçok planı vardı Otto'nun. İnsanlığın çoğundan nefret de etse potansiyeli olanları gördüğünden hem kendisini hem de gücünü birinci elden deneyimlediği Honkai'yi yenebilmeleri için bu planları ve bazen de kötülükleri ne kadar korkunç olursa olsun hikaye boyu gördüğümüz karakterlere uyguladı. Tabi hala ana amaç daha çok kendisini yenebilmeleri içindi. Saydığım ve sayacağım karakterlerin karşılaşmasından tutun gelişmeleri bile Otto'nun planıydı. Adamın Aizen'den aşağı kalır yanı yok. İkisi de kendi evreninin içinden geçiyor. Bazı planları saymak gerekirse Durandal'ı Stigmata uzayına attı ki güçlensin, Seele'ye Abyss çiçeğini bıraktı ki Teresa'yı iyileştirebilsin, Fuha ve Sushang'ı dövüştürdü ki Fuha geçmişini aşabilsin, Nagimutsu'ya talimat verdi ki Imaginary Renormalization'ı Kiana'ya açıklayabilsin. Özetle herkesi kendini yenecek kadar güçlü yap, Herrscher of the Void'in gücünü kullanan Kiana'ya Imaginary Renormalization'ı tetiklet ve Imaginary Tree'nin katına çık. Demişken haklı olarak ne bu Imaginary Renormalization diye soracak olursanız, Birazcık karışık ancak basitleştirirsek, Imaginary Tree sonsuz bir güç kaynağıyken dünyamızda bataryası olan bir cihaz gibi. Herrscher of the Void'in gücü bu sınırsız enerji ve sınırlı enerji kısa süreli yer değiştirerek bir bakıma açma kapama düğmesi görevi görüyor. Da bu taktiği kullanmasalar Otto'yu öldüremezler çünkü Otto'nun vücudu sürekli olarak Imaginary Tree'den enerji çekip kendini yenileyen bir yapıda. Ölümsüzlüğünün yegane sırrı bu. Bir deyişle kendisi eli kolu bağlı olduğu için anlaşmadaki açıkları kullanmayı seçerek Kiana'yı ve Durandal'ı kendisini öldürmesi için kışkırttı. Onlara asıl amacını dünyayı 500 sene öncesine döndürmek olarak lanse etti ki düşündüğünüzde bu Kiana ve tayfası için bildikleri ve sevdikleri her şeyin yok olması iken Otto'nun dünyasının Kalen'in geri gelmesiydi. Yani asıl plan bu olmasa da gayet ikna ediciydi. Olayların sonunda Kiana, Herrscher of the Void'in gücüyle Otto'yu ölümün döşeğine soktu. Otto nihayetinde istediği şeye ulaşmıştı. Ölüme kucak açarken Kiana ve Bianca'ya teşekkür eder ve aralarında ufak bir diyalog geçer. Başta yetiştirdiği Bianca olmak üzere kimse onun günahlarını görmezden gelemiyorken yaptığı iyilikleri de çöpe atamamışlardı. İkili karışık duygularla onu yeni durağına giderken izlediler. Geriye dönüp baktığımda Otto Apocalypse başta bencil ve amacına giden yolda her şeyi kullanan bir adamdı. Tercih ettiği yol dünyayı değil dünyası olan Kalen'i kurtarmaktı ve bu yolda gerek umut gerekse de korku saldı. Her şey sadece tek bir kişi, tek bir amaç içindi. Hepsinden de öte bunları Kalen'in sevmeyeceğini bilerek yaptı. Tahmin edersiniz ki Kalen sayısız canın üstüne bir mutluluk isteyecek bir karakter değil. Ancak defalarca dediğim üzere bunun Otto için hiçbir önemi yoktu. O yaptığı her şeyi kendi için yaptı. İşe farklı bir perspektiften baktığınızda bir şeyleri birini gerçekten sevdiğimiz için mi yapıyoruz? Yoksa o kişiyi mutlu etmek bizi tatmin ettiği için mi yapıyoruz? Kısaca birini gerçekten seviyor muyuz yoksa kendi bencilliğimizden mi yapıyoruz? Bilmiyorum ve bu kadar da basite indirgemek istemiyorum açıkçası. Belki başka gün. Özetle Otto yaptığı her şeyi kendi doğrularınca ve bencilliğine göre yaptı. Kalen hiçbir zaman bu tarz bir sevgiyi ya da öldükten sonra geri getirilmeyi veyahut Otto'nun onun için yaptığı hiçbir şey istemedi. Bu Otto'nun saf duygularla sergilediği bencilliğiydi. Kalen'in sevilmeyi hak ettiğini, ölmeyi hak etmediğini ve uğruna her şeyin yapılabileceğini kanıtlamak, Kalen'in ona karşı kimseden görmediği kibarlık ve sıcaklığı göstermesine bir karşılık, bir borç ödemeye çalışmak gibiydi belki de Otto'nun çabaları. Diğer karakterlerin geçmişlerini aşmalarının aksine Kalen gittiği andan itibaren Otto'nun zamanı durmuştu. İçinde sıkıştığı nostalji onu sırf azminden oluşan bir canavara çevirmişse bile kendi için bir gelecek hayal edemiyor, harcadığı 500 yılı adeta Kalen'e bir gelecek olarak sunuyordu.
Halen Otto'yu yeterince iyi açıklayabildiğime dair şüphelerim de olsa kendisi kesinlikle kurgular içinde yazılmış sayılı antagonistlerden biri benim için. O ne bir simp ne de bir antagonist. O basitçe içinde iyiyi de kötüyü de barındıran kaliteli yazıma sahip gri bir karakter benim için. Otto Apocalypse, insan duyguları ve özellikle sevginin mucizelerini gerçekleştirebildiğini, sevgiden doğan nefretin sevgiyle aynı güce sahip olduğu gerçekliğini kanıtlayan yegane kişiydi. Kale'nin ölümüyle sevgi, nefret ve pişmanlığın tümü bu harika karakterin doğumuna sebebiyet verdi. Nihayetinde ise o karakter kum taneleri kadar olmayan varlığıyla dünyaya, yasalara, evrene ve hatta Tanrı'ya karşı çıktı. Nihayetinde ise kazandı. Elbette bedeli büyüktü. Evet efendim, bu videoda bana göre fazlasıyla kaliteli olan bir antagonist olan Otto Apocalypse hakkında dilim döndüğünce bir inceleme videosu yapmaya çalıştım. Bu kısalıkta bir video ile tam aktarabildim mi bilemiyorum ama umarım karaktere olan bakış açınızı ve anlayışınızı birazcık geliştirebilmiş, genişletebilmişimdir. Ya da tanımıyorsanız tanıtabilmişimdir. Video boyu birazcık tekrara düşüp kafanızı karıştırdığım yerler olduysa kusuruma bakmayın. Kısa formatta bu kadar oluyor diyelim. Ha bu arada kaçmadan bir iki ufak bilgi daha vereceğim. İlk bilgi Otto'nun bulunduğu hikaye bölümlerinin isimlerinin Nietzsche'nin kitaplarından esinlenilmiş olması. Diğer bilgi ise tam olarak bilgi değil ama edebiyatta ve birçok fantastik eserde yaygın olan Doom Yori ya da bahtsız lezbiyenler olayının Honkai'de bol bol olmasıyla ilgili. Özellikle Kale'nin Otto'nun yarattığı hariç birçok zaman çizgisi ya da evrende ölmesi gayet güzel bir örnek buna. Hiçbir şekilde mutlu olabildiğini görmüyoruz. Çünkü oyun boyu birkaç tane falan deneyimleme fırsatınız oluyor. Ve sürpriz, evet, Kalen ve ya lezbiyen arkadaşlar, bilginiz olsun. Diyor ve video metninin yazımında bana yardım eden Klini'ye teşekkür ediyorum. Kendisi metnin yarısına yakınında yardım etmesi bir tarafa, kafama Otto videosu nerede diyerek vurmasıyla bana video serisinin fikrini de vermiş oldu aynı zamanda. O yüzden böyle villainlar, işte antagonistler falan seviyorsanız Discord sunucumuza bir uğrayıp ondan sonra kendisine teşekkür edebilirsiniz. Katıl teşekkürlerine geçmeden evvel bana abone değilseniz bir abone olun, beğenin ve fikirlerinizi yorumlarda belirtin diyor. Ardındansa katıl üyelerime geçiyorum. Süper Tengen Toppa seviyesinden bana üye Furkan Yiğit'e, Tengen Toppa seviyesinden üye olan Sevder'e, Gurren Lagann seviyesinden üye olan Lord Akça'ya, Portos'a, SDK 1903'e, VCAGP'ye ve DAK'a teşekkür ediyorum. Aslında bu kadardı. Enes kaçar. Bay bay.
僕もこう想像した。人の魂はより高い次元に存在し、いつの日か僕の愛する者が新たな体を通してこの世界に戻って、より良い未来で生きていけると。しかし世界の規則はそうではなかった。残念なことに、それを悟った時、オットー・アポカリプスは。
すでに世に知れ渡っている悪人となっており。